Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada nefes nefese kaldım. Bu maskeyle ne konuşabiliyorum ne nefes alabiliyorum. Şimdi kayınvalideme gidiyorum, anneme. Salça bezelye vereceğim. Oradan züccaciye geçeceğim. Alacaklarım var. Çekebilirsem çekerim. Sonra görüşürüz. Burada çekiyorum, bir şey olmaz. <laughs> Ha. Arkadaşlar ben geldim. Böyle tahta başlıklı varmış. Bir de şöyle kahve falan yaparken metal kaşık kullanmak istemedim. Burası Adem Tuhafiye 100.001 çeşit diye geçiyor. Yine gösteririm size. Şu bazlama yaparken iyi olur mu diye düşündüm. Böyle var. Burada bayağı bir çeşit var. Böyle uzun. Öyle. İçinde de bayağı bir var. 5 adet 10 TL. Mesela böyle var. 6 adet 7,5 TL. Bayağı uygun burada. Oklava. Ne ararsanız var. Şunlardan alacaktım. Burada varmış. Onları
Buyurun.
şöyle süzgeç alacağım bir adet.
Boyama kalemi var. Burada bakın burası komple kırtasiye. Boyama, kuru boya, kuru boya, pastel boya.
Burası böyle.
Tüm boyalar onlar. Buyurun.
Böyle tabak.
Evet, altını ısıtır. 3 tane olmuyor. Altı.
Tuzluk ihtiyacım var. Bir de tuzluk baharatlık alacağım.
Makineyi atın, boyası çıkarsa geri getirin.
Şöyle şekilde falan gelmiş. Böyle var arkadaşlar.
3 tane olmuyor.
Aslında kahveye koymak için şöyle bir tane almam gerekiyor büyük boy.
Altılı. Şimdi makineyi atın, boyası çıkarsa geri getir. Ürün bizimdir.
Sarımsak döveceği.
Bırakırsın, yenisini alırsın. Ama boyası çıkmıyor.
Şöyle rende aldım bir adet.
Ama olmuyor işte.
4,5.
Keşke olsa ama olmuyor.
Geçen gün eşim şundan almıştı.
Altı. Şimdi takım bozuluyor o zaman.
Kırmızı servis tabağı çok hoş duruyor. Burada kahveler. Şu 15 TL. Şu bardak da çok. Şöyle.
Alt katımız da var.
Böyle özel günlerde doğum günü, hediyelik eşya falan alacaksanız Fatih, İstanbul civarında oturan arkadaşlar buradan alabilir. Kozmetik ürünleri de var, her şey. Burada böyle ev aletleri, her şey var. Kozmetik.
Geçen gün halam da aldı, yaptı A gibi saksı.
20 TL tanesi. Tak her şey var. Şimdi bir alt katı var. Oraya ineceğim. Burada saksılar, her şey bulabilirsiniz. Temizlik ürünleri de var. Bu arada iğneler vardı ama iğneleri ne yaptım bilmiyorum. Burada da böyle var.
Numara niye var mı?
Şu büyük iğne miymiş? Bana lazım da.
Dur bir dakika.
He. Bunun içinde galiba daha çok var. Burası böyle. Burada böyle temizlik ürünleri. Mandalından, tabağından, çöp kutusu, çeyizlik alacak eşya, ipi, düğmesi, her şey var. Askere gidecek erkek kardeşlerimiz için de burada her şey satılıyor arkadaşlar.
Milföy
Şöyle aslında bana bir tane çamaşır sepeti lazım arkadaşlar. 20 TL'ymiş. Bu 25 TL.
Ha, şurada.
Bir de şöyle kapaklısı var.
Tamam, şunun ne olduğunu öğreneyim dedim.
Böyle. Burada saklama kutuları var. Boy boy hamur yoğurma. Şu kaşıklık ayırıcı bak çok güzelmiş. İçine doğru çukur geliyor. Bozulmaması açısından ama bayağı bir iyi. Şu hoşuma gitti. Arkadaşlar. Heh.
Ama benim çekmecem küçük. Bu benim çekmeceye olmaz. Büyük çekmece lazım. Buraya kaşıkları koy bozulmaması için. Gayet iyiymiş. Ev değiştirirsem o zaman alırım. Bu hoşuma gitti şimdi. Arkadaşlar avize de var. Avize almak isteyen olan. Çanta, okul, her şey bulunuyor burada. Ne ararsanız. Adem Kafe 1001 çeşit burası arkadaşlar. Alacaklar buradan alabilir. Her şey var gördüğünüz üzere. Şu Bursa tulumdaki tatlıcısı orası çok güzel. Tatlısı falan her şey. Şimdi oraya geçip tatlı alacağım kayınvalideme. Evet. Burası böyle. Evet. Buradan da alıyoruz.
Değil mi?
Evet, büyük. Tatlınızı günlük doğal geliyor.
O niyetli misiniz?
Niyetliyim abi. Hı hı.
Günlük doğal %100 şeker kullanıyoruz.
Evet.
Bütün tatlarımız günlük olarak geliyor. Kendi imalatımız efendim.
Evet. Zaten biz buradan sürekli sipariş yapıyoruz. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Kesinlikle bayat olmuyor. Burayı tavsiye ederim arkadaşlar.
Evet.
Zaten çektim dışarıda.
Hocam buyurun.
Ben alışverişten geldim. Şimdi saray sarması tatlısı yapacağız. Hemen neler yapacağım göstereceğim. Şöyle bir adet yumurtanın sarısı, bir su bardağı şeker. Kusura bakmayın sesten ötürü. Ve 1 litre sütümü koyacağım. Su demişim. Şöyle 1 litre sütümü de hemen boşaltacağım. Evet. Boşaltıyorum hemen. Ay. Bir saniye. Kafa karıştı. Evet arkadaşlar, sütü yanlışlıkla ekledim. İlk önce şöyle yumurtayla şekeri bir güzel çırpıyoruz. Ben de başka nefis yemek tariflerinden bakıp yaptığım için hemen şöyle bir güzel çırpalım. Şöyle sütümü ekliyorum. Sonra şeker eriyene kadar iyice karıştıracağım. Ayrı bir tencere kapta şöyle tereyağı, daha sonra 4 yemek kaşığı unumu bir güzel kokusu çıkana kadar kavuracağım. Helvayı kavurduğumuz gibi. Bu tamamdır. Şimdi şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Bu arada tripod kırık olduğu için bazen ayarlayabiliyorum, bazen ayarlayamıyorum. Şöyle çocuklara kanat koydum. O pişiyor. İşte ben ne yaptım? Telefonla uğraşıyorum diye ocağımı batırdım. Şimdi bunu koydum. Unun kokusu çıkana kadar bir güzel kavuracağım. Tereyağı, margarin hangisini kullanmak isterseniz 4 yemek kaşığı. Daha sonra 100 gram, 150 gram tereyağınızı koyup bir güzel kokusu çıkana kadar kavurun. Şimdi bunu kavurayım, hemen şurayı sileyim. Evet arkadaşlar, şimdi unumu kavuruyorum. Yani pembeleşip hafif kokusu çıktıktan sonra bu karışımın üzerine yapmış olduğumuz süt, şeker, yumurta karışımını ekleyeceğiz. Arkadaşlar olmaya başladı. Hatta pembeleşti. Gördüğünüz üzere şöyle hafif hafif görürsünüz. Şimdi yapmış olduğum karışımı bir güzel bunun üstüne dökeceğim. Hemen karıştıracağım. Bu arada çiğ yumurta koydum ama böyle bir şey geliyor bana. İlk defa yapıyorum, valla nasıl olacak bilmiyorum. Biraz tuhafıma geldi çiğ yumurta.
Çiğ mi?
Şimdi hemen bunun üstüne ilave edeyim bir güzel. Sonra bir güzel karıştıralım.
Çiğ yumurta nasıl oluyor ki?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi tatlım karıştıracağım bir güzel. Muhallebi kıvamına gelecek canlar. Şöyle karıştırıyorum. Evet, saray sarma muhallebisi hazır. Dilerseniz bunu robottan geçirebilirsiniz. Ben geçireceğim. Biraz topaklanmalar oldu. Daha sonra biraz soğutup ılıdıktan sonra ıslattığımız borcamımızın içine dökeceğiz. Sonra üstüne fındık, ceviz, hangisini koymak isterseniz onu koyabilirsiniz. Ben belki burçaklı bisküvi koyabilirim. Değişebilir. Ya da Antep fıstığı. Eş yok gerçi, onu eşim şimdi almaya gitti. Çok az al dedim. Şimdi bu tatlımı yapıyorum. Bu arada uzun borcam lazım bana. Yuvarlak var. Bir de çok dikdörtgen şeklinde var da. Kare. Muhallebimi robottan geçirdim. Şöyle bir adet vanilya döküyorum. İster dökün ister dökmeyin. Ben seviyorum. Şimdi bunu bir güzel şöyle borcamımı ıslattım. Şimdi tatlım ılıdıktan sonra döküyorum. Topaklanmasını, kurumasını istemiyorum. Böyle çırpa çırpa şey yapıyorum. Şimdi dökeceğim. Sonra üstünü süsleyeceğim. Ama boşalttım. Ben şöyle Saklıköy süt kremalı ve Hindistan cevizi üstüne dökeceğim. Çünkü cevizim yok. Küpümü çektim. Şimdi buna 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi ilave edeceğim. Karıştıracağım bir güzel. Tatlım soğuduktan sonra üzerine hafif hafif gezeletip dökeceğim ilk sıcağı çıktıktan sonra. Bu Tupper'ın memnunum ben bundan, söyleyeyim. Yani tavsiye ederim sizlere. Gerçekten çok güzel. Bunun boy boyu var. Böyle küçüğünü almıştı kayınvalidem bana. Evet, şöyle Hindistan cevizimi de ilave ettim ve karıştırıyorum. Tatlımın üstünün buharının çıkması bittikten sonra, biraz ılıktan sonra ilave edeceğim. Çünkü bisküvilerin böyle hamur gibi olmasını istemiyorum.
Dediğim gibi ceviz, çilek, istediğiniz şeyle süsleyebilirsiniz. Limon, aklınıza ne gelirse. İşte tatlım böyle. Şöyle hemen şimdi göstereyim. Bu şekilde duruyor. Üstünü ister süsleyin, ister bu şekil, yani fark etmez. Ben eti burçak bisküviyle Hindistan cevizini karıştırdım. Tarifte böyle değildi tabii. Cevizli, benim cevizim olmadığı için ben de böyle yaptım. Böyle de güzel olur umarım. Çünkü Hindistan cevizi ile eti burçaklı bisküvi güzel oluyor, kremalı. Üstüne böyle kayısıyla falan süslesem mi diyorum. Bakacağım bakalım. Süsledikten sonra görüşürüz. İşte şimdi limonataya geldi sıra. Şurada da bulaşıklar var. Kalkacak. Bunlar da böyle. Mutfağa bir el atmam gerekiyor. Toprak karıştırıyor çünkü. Erkek çocukları neden böyle kap tencereyle oynamayı severler ki? Böyle buzlukta Adana limonum vardı. Arkadaş satıyordu. Ondan almıştım bir 5 kilo. Geçen gün limonata yaptım. Videoyu çektim. Yarısını çekmemişim. Yarısını hep sildim demiştim size. Şimdi böyle 3 tane limonu biraz kabuğunu soyacağım. Acı olmasını istemiyorum. Portakalınız varsa buzlukta daha önce koydunuz. Ben böyle sade yapıyorum. Biraz da yeşil nane koyacağım ve limonata yapacağım şekerle. Blender'dan geçireceğim şimdi. Çocuklarınız mutfağa giriyor mu? Benimkiler niye meraklı? Bak bak tezgahın üstüne çıkmaya çalışıyor. Ben de çekeyim diyor. Şimdi şöyle limon 2 adet koydum. 1 adet daha koyacağım. Şeker ilave ettim ve robotumdan geçireceğim. He, bunun şeyini alacakmış oraya çıkıp. Böyle incece çektim. Şimdi diğer kalan limonumu da çok az şeker koyup onu çekeceğim. Ve üstüne 2,5 litre yakın su koyacağım. Benimki bu arada bu çift bıçaklı arkadaşlar. Toprak, blender'ın şeyini elleme. Neydi günahım? O kolların, o üstün, o ağzın annem. Bıçak var orada. Elini kesse ne olacak? Limonu kabuğunu almış, bulaşık süngeri yapmış, bulaşık yıkıyor. Hı? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Üstünü değiştirelim mi? Bir kameraya bakar mısın? Bir kameraya bak. Kapı mı Ali? Eli yüzü de çikolata. Şöyle mis gibi limonatam hazır. Çocuklarıma hazırladım. Bunun ağzı doluydu. Şimdi çocuklara verdim. İçiyorlar. Bu Adana limon olduğu için ekşisi bayağı bir fazla. Biraz şekerini fazla koydum. Bu sefer güzel oldu. Limonun acısını fazla tutmadım. Bayağı bereketli oluyor. Arkadaşlar şöyle tatlım hazır.
Mis gibi gözüküyor. Yanına da mis gibi limonata. Daha ne olsun. Dünden tarhana çorbam var. Kuru fasulyem var. Makarna yaptım. Yanına çok az salata yapacağım. Yoğurt. Bize afiyet olsun. Bugünkü iftar menüm de böyle oldu. Bunu mutlaka deneyin. Eti burçak, kremalı bisküvi ve Hindistan cevizi. Valla ben de ilk defa yapıyorum. Tadına bakacağım bakalım nasıl olacak. <laughs> Deneyin diyorum ama size. Şöyle limonatam da mis gibi evde kendi yapmış olduğum organik. Bu arada Instagram hesabımı ya şuraya ya şuraya ya üst bir yere ekleyeceğim. Ve açıklamalar, yorumlar kısmına da eklerim. Oradan takibi alırsanız Instagram sayfamı vallahi söyleyemiyorum arkadaşlar. Ne yalan konuşayım. Takip alırsanız çok mutlu olurum. Bakın mis gibi, bakalım bugünkü tatlımı çocuklar beğenecek mi? Eşim beğenecek mi? Nefis yemek tariflerinden bakarak yaptım. Hangi kanaldan bakarsam söylerim. Kendi tarifimi de söylüyorum. Böyle mis gibi. Saat oluyor. Nereden baksanız 2,5 saat falan geçti. Şu an saat 11. Bulaşıklarım yıkanacak. Birazdan onları gider. Ya makine yerleştiririm. Sahurda çıkanları da şey yaparım. Öyle bir bulaşık bırakmayı sevmiyorum ama gerçekten yorgunum. Çocuklar uyuyor. Biraz yanlarına yatmıştım, uyumuşum. Şu an Kaan ayakta. Makinede çamaşır var. Çamaşır asılacak. Şimdi Züccaciye'den ne aldım? Hemen kısaca onu göstereceğim. Ve Ankara'dan gelen kargom var. Onu göstereceğim. Bunu da böyle dolama yapayım dedim. Çok büyük olduğu için bayağı yeni şeyi olmadı. Şimdi hemen şöyle aldıklarımı göstereceğim. İki yerden ayrı ayrı aldım. İhtiyacım vardı. Anca böyle bulabildim. Şurası tahta. Benim istediğim böyle değildi. İki tane züccaciye girdim ama bulamadım. Fatih Ticaret biri de. Normalde bunların şuradan yapışkanlı olduğu için çıkıyor. Bir ara yine almıştım. Şimdilik idare etsin dedim. Bu 10 TL'ymiş. Normal bütün sapı böyle plastik olanlar satılıyor. Pazarda da vardı. Pazarda da 10 TL'ydi. Artık pazardan alırım.
Plastik mi?
Şöyle bir tane funi yağ falan sirke boşaltmak için. Daha sonra şöyle Türk kahvesi falan yaparken oruç çıktıktan sonra artık bol bol kahve yaparız sizlerle. <laughs> Dibek kahvesiydi, damla sakızdı. Bu hem çizilmemesi için. Bunların 5-6 tanesi bayağı uygun fiyata satılıyordu. Ben bunlardan yine bir almayı düşünüyorum. Yine şöyle bir 6-7 tane uygun fiyatı. Büyük rende sürekli sarımsak doğramakta. Sarımsak rendeliyordum ama yıka kaldır zor oluyordu. Şöyle küçük bir tane sarımsak rendeleme aldım.
Ben gideyim.
Ve toplu iğnelerim vardı. Çoğunu ben genellikle ne yapıyorum? <laughs> Dışarıdan geli gelmez hemen çıkartıyorum. Koltuğun tepesine batırıyorum. Çocuklar da oradan alıyor. Koltuğun arkasına atıyor. Ben de süpürge çekiyorum. Hep çöpe gidiyor. <laughs> O uyumu hiç sevmiyorum. Şöyle hem gri renk bir de şöyle rengarenk aldım. Normalde siyah ve gri tercihimdi.
Ben de bize yine batırım yapıyor.
Ama başörtüler rengarenk olduğu için şöyle iki tane toplu iğne aldım. Bana da toplu iğne dayanmıyor. Pirinç yıkarken gerçekten diğer süzgeçlerimin delikleri büyük olduğu için lavabonun içine gidiyordu. İster istemez yakalayamıyorsun suyla.
Anne, anne bak mandal geldi şimdi.
Tamam. Evet, elini değme annem. Git elini yıka.
Ben açarsam değmedim anne bak.
Şöyle bir tane büyük süzgeç aldım. Annem kameranın önünden çekilir misin?
Mandal geldi.
Evet, mandal aldım. Benimkiler hep mandalları aşağıya atıyorlar. <laughs> Komşular da alıyor, kendilerininkini asıyor. Gerçi de veririz, şey yaparız diyorlar ama virüsten dolayı da inip almadım açıkçası. Şöyle bir tane süzgeç. Bunun küçük orta boyu da vardı ama o iyi olmaz diye düşündüm.
Ne?
Bu da 15 TL'ymiş. Diye üstünde yazan fiyatları söyleyeceğim sizlere. Yazmayanları es geçeceğim. <laughs> Gerçekten yani pirinç yıkarken ziyan oluyordu açıkçası. Ben kaç tane böyle tel aldım. Çırpma teli. Hiçbir bana dayanmadı. Bu bayağı bir kalın şurası. Diğerleri inceydi. Hiç hoşuma gitmiyordu. Bir de şurası şöyle benekli benekli şey, bu 6,5 TL'ymiş. Pembe rengi vardı. Bunu aldım. İnşallah şuralarından falan çıkmaz. Dayanır bana. Bir tane de şöyle kızartma falan yaparken almak için böyle bir tane süzgeç aldım. 7,5 TL. Benim çeyizim yok arkadaşlar. İlk başta ayrı geliyordum. Sonra eşim kafasına taktı, dedim 2 sene 3 sene beraber otur ayrılırız. Babam çeyizimi alacaktı. Kızım dedi sonra ayrı çık, her şeyini alırım. O esnada babam arabaydı, evde aldım, borca girdi mi kaldı çeyiz. Ama para verdi 1,5 milyar. Ona da tost makinesi, fırın falan almıştık. Ondan dolayı pek çeyizim yok. Arada sırada böyle alıyorum. Bu da çay süzgeci. Bunu aslında pek hoşuma gitmedi. Şurası da bunun çaydanlık şekli vardı bende. Pasta, süs falan, kakao falan, pudra şekeri elemek için bu. Onun için aldım. Instagram sayfamı da büyütmek amacım. Instagram sayfamı da takip ederseniz mutlu olurum. Bir tane de şöyle küçük çırpıcı aldım. Arada böyle sabah kahvaltısında falan çocuklara krepli bir şey falan yaptığımda ya da kahve. Bu da 4 TL.
Daha sonra mandal son bir adet.
Anne. O şu çiçeği.
Böyle mandal aldım.
Biraz.
Ya benimkiler şurasını demirini çıkartıyor. Toprak yapıyordu çoğunlukla ya da Kaan. Şimdi çıkartmıyorlar ama <laughs> aşağıya atıyorlar. Çocuklar evde bunu aldılar. Mandal atıyorlar. Gidip aşağıdan alalım niyetleri. Ben de gönderip aldırmıyorum. Öyle. Şimdi hemen takipçimin göndermiş olduğu kargoyu açtık arkadaşlar. Böyle baktık. Ankara'dan geldi. Kendilerinin kuru yemiş dükkanları vardı galiba. Bu kahveyi kendi dükkanlarından gönderdi. Elbistan Kervansaray Kahve. Mistik tadıyla yedi karışımlı yöresel kahve. Kakule demiş. Menengiç. Valla bunu ilk defa görüyorum. İlk defa deneyeceğim. Normalde ben Dibek Saray neydi? Adıyaman Saray kahvesi kullanıyordum. Kahveyi sevdiğim için sağ olsun Bige arkadaşım, Bige ismi. Buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Artık bunu beraber yapar içeriz. Bakalım bunun tadını beğenirsem, burada da varsa eşime aldırırım. Yine içerim bunu. Daha sonra yüz yıkama köpüğü. Normal ciltler için Nivea. Şöyle bir tane yüz yıkama köpüğü göndermiş. Daha önce gerçi ne yalan konuşayım hiç kullanmadım. Alayım alayım hep erteledim. Bir tane böyle. Daha sonra Dove'un deodorant şöyle koltuk altı rulonu bundan göndermiş, Hindistan cevizli. Valla kokusu şu an hiç kullanılmadığı için hafif bir koku var. Ve kakao ışıltı saf kakao yağı içerir demiş. Vaseline cildin doğal ışıltısını ortaya çıkarmak için derinlemesine nemlendirir demiş. Bir tane de böyle sabitlerse ürün göndermiş. Büyük ihtimal bu yüz için mi, vücut için mi bilmiyorum. Artık okuyacağım. Çünkü ben cildim öyle kremli şeyli falan hiç kullanmıyorum. Hani kullanma ihtiyacı duymadım. Fondöten falan kullandığımda birkaç tane sürekli sivilce yaptı. Değiştirdim birkaç tane daha. Onlar da yaptığı için şey yapmadım. Çoğunlukla soruyorsunuz cildine ne kullanıyorsun? Çok pürüzsüz, çok güzel diye. Hiçbir krem kullanmıyorum. Böyle heves edip almışımdır ama bir iki kere sürmüşümdür ya sürmemişimdir. Hep köşede çöpe gitmiştir. Ağzı dolu. Hep böyle olmuştur. Ama arada sırada sürmek isterim, kullanmak. Benim ablam sürekli sürdüğü için ister istemez sürekli sürünce, sürekli yoğun kullandığımı cildi kırıştırıyor, çökmelere sebep oluyor bazı kremlerde. Yani memnun kaldığınız iyi kremleri kullanmak gerek. Her cilde her krem iyi gitmiyor. Ablam ne bulursa sürüyordu. Ondan dolayı yani Şey yaptım. Anneciğim yapma. Şimdi ben bunları kaldırayım. Daha sonra vedamızı yapalım. Çamaşırlarımı asarım hemen. Bulaşıkları da artık sahurda yaparım. Çünkü saat geç oluyor. Kaan'ı yatırırım ya da bulaşıkları da yaparım birazdan. Belli olmaz benim sağım solum. Bugünlük bizden bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Hemen yukarıda abone ol butonu var. Ona tıklarsanız, zili açarsanız tüm bildirimlerimden haberdar olursunuz. Ve bol bol yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu sıralar yorumlarınıza dönemiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Ama en kısa zamanda dönmeye çalışacağım. Belki birazdan dönerim birkaç yorumunuza. Güzel yorumlarınız, güzel destekleriniz, her şey için çok teşekkür ederim. Bu arada bu güzel kargoyu gönderen Bige arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Kesesine bereket. Allah razı olsun. Kahveyi artık şöyle yaparım. Karşılıklı içer. Yaparız artık ya da WhatsApp'tan görüntülü. Bakalım, bunu deneyeceğim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bunları da severek kullanacağım. Bunlar da böyleydi. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Yarınki vlogda